Evet, şimdi köydeyim. Arılara bakıyorum. Yanımda kuzenim Mustafa var. Bir soru sordu. Ona cevap verdim fakat soru çok hoşuma gitti. Çünkü arıların çok muhteşem bir işleyişleri var. Çok güzel bir sistemleri var. Aslında bundan örnekler almamız lazım. Bunu örnek almamız lazım. Yani çoğu her şeyini tabii yapamayız ama bazı uygulamalarını insanlar olarak örnek olarak alabiliriz. Şimdi onu anlatacağım size. Şimdi Mustafa'ya veriyorum kamerayı. Mustafa, alır mısın? Şimdi Mustafa dedi ki arılara bakarken, yalnız arıdan çok gözükmüyor burası ama şimdi şurası kuluçka alanı. Çok güzel yavru bir çerçeve bu. Burası kuluçka alanı. Bu kuluçkanın üst taraflarında bal oluyor. İşte polen oluyor. Mesela karşı çerçevesini genelde yavruya yakın yerlere polen basıyorlar. Bu şekilde. Şurada biraz daha açık gözükebilir. Şurası bal kemeri. Şimdi bunu yavruya yakın olmasının iki nedeni var. Bir, bu çerçeveden yavrular çıkacak. Bu sezonu geçirecek bunlar. Daha sonra kışa girecekleri zaman arılar çerçevenin üst kısımlarına salkım yaptıkları zaman hem buradaki bala yakın olacaklar, daha çabuk tüketecekler. Peki sezonda nasıl bir faydası var? Sezonda da şöyle, burası yavru alanı. Bu arılar oradaki balı ve poleni tüketerek yavruları besleyecekler. Yani tüketim alanının yakınında oluyor her zaman gıda. Şimdi ben bunu cevapladığım zaman aklıma bizim büyük şehirlerimiz geldi. Büyük şehirlerimizde de bence şöyle bir şey olmalı. Yoğun bir tüketici nüfus var. Üretim alanları da bunların yakınında olmalı. Üretim alanlarına şans tanımalıyız. Büyük şehirlerin etrafında, çevresinde. Yani tarıma, hayvancılığa büyük şehirler çevresinde önem vermeliyiz ki daha az maliyetle insanlar daha iyi beslenebilsinler. Bunu anlatmak istedim. Teşekkür ederim. Görüşürüz.